Cahil Ertem! Oo, çok kritik.
Evet, bugün otuz Aralık e, ama otuz bir Aralık'a giriyoruz. Yılın son günü. E, yılın son gününe geldik. Yılın son günü demek yeni yıl demek. Kabul edenler var, etmeyenler var ama Türkiye Cumhuriyeti olarak biz yeni yılı kutluyoruz. E, yeni yılda e, çok önemli, ne bileyim işte gelenek, örf, adet haline gelmiştir. Tombalalar, Noel babalar, Noel babaları seyrederiz, görürüz televizyonlarda. E, çeşitli şeyler görürüz. Kar yağar ki bugün İstanbul e, bembeyaz olmak üzere ki biz saatlerdir dışarıyı görmüyoruz. E, şimdi döneyim Ahmet Hoca'ya. Hocam, Noel Baba deyince ne hissediyorsunuz, ne düşünüyorsunuz? Sever misiniz Noel Baba'yı?
Hiç sevmem.
<laughs>
Madrabasın tekidir.
Ne?
Madrabas.
Noel Baba figürü tabii yani.
Tabii şimdi, şimdi bakın arkadaşlar.
Kendisi Aziz Nikola değil.
Şimdi bakın. Bu Noel Baba. Bunu bugün arkadaşlarım getirmiş. Abi demişler. Sen bu Noel Baba ne şirin. Değil mi? Sakalları var beyaz.
Evet.
Yaşını başını almış yetmiş yaşta bak. E, elmacık kemikler hafif çıkıp böyle muhtemelen Kuzeyli İskandinav tipli bir şey. Kafada bir kırmızı kukuleta.
Noel Baba Kaş doğumlu değil midir hocam?
Efendim?
Kaş doğumlu.
Demre.
Demre'de.
Ha, Demre.
Antalya Demre diyebilirim.
Evet, evet.
Tamam mı? Aziz ne derler ona sen?
Aziz Nikola.
Heh, işte Aziz Nikola bu. Şimdi
Ama hocam normali tabii şey bir insan, Hristiyan vatandaşlarımız bu sonra da kapitalizmin içine etti Noel Baba bu yani.
kardeşim bir dakika kardeşim. Kardeşim bu Hristiyan dininin Hristiyan dininin açık konuşuyorum.
<laughs> Yani
Bizle alakalı
istismar edilmiş.
Biz Hristiyan dinine sonuna kadar saygı duyuyoruz, olur mu?
Hristiyan dininin lafım yok, saygı yok.
Saygılıyız yani.
Aynen öyle.
Hristiyan dininin kapitalizme alet edilmiş edevatı
Her dine saygımız var.
Bir, bir azizidir.
budur.
Doğru.
Bir defa adam olsa kapıdan girer. Niye bacadan giriyorsun kardeşim?
Nasıl?
Adam değil diyor Noel Baba.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika hocam ne?
Kardeşim.
Hocam böyle bir şey. otuz dokuz yaşındayım. Ben böyle bir şey duymadım.
Ben de ilk defa duydum.
Kapıdan. Hocam özelliği zaten o.
Ama doğru, bir dakika. Bir
Ama bir şey söyleyeceğim.
Nerede bunun bir
dakika, doğru be
Ama özelliği
kancası var?
Ertem ya.
o zaten.
He?
Noel Baba'nın özelliği nedir? Bacadan girer.
Niye dam be kapıdan girmiyor?
Kapıdan girse Noel Baba olmaz hocam.
Şimdi bak, şu kapı, bak biliyorum neredeymiş bu?
İlk defa Noel Baba adam değildir diye bir yorum gördüm ben. Dünya tarihinde ilk defa oldu herhalde.
Şimdi bakın.
Sordu mu Noel Baba adam mıdır diye?
Şimdi bak. Noel Baba, Aziz Nikola, doğru mu?
Sinan Engin'e göre pırıl pırıldır.
Hristiyan aleminde her yıl altı veya yedi Aralık, emin değilim. altı Aralık galiba çocuklara dağıtır.
yirmi dört Aralık hocam.
Ben altı Aralık diye biliyorum. Ya bu çok önemli, detaylar üzerine kalma.
Evet, yirmi dört. Evet. Evet, evet.
Aziz Nikola, adı üzerinde Aziz Nikola bir din adamı.
Aziz Nikola. Din adamı. Aziz, Aziz.
Kısmen rahip. Bu Hristiyan dininin vahşi kapitalizme alet olmasını temin eden adam budur. Ne demektir bu?
Tabii.
Dedeler, babalar, çocuklar bekler, hediye bekler, Noel Baba kıyafetleri alırsın.
Peki sana bir soru sorayım hocam.
Bir dakika be, konuşmamı
Evet. Ya dur
Hristiyanlığa aykırı.
kesiyorsun.
hocam, bırak ya hocam ya.
Hep aynısını yapıyorsun Sinan ya.
Bırak gerçeklere gelelim ya. Bir dakika hocam ya.
Ha.
Türkiye'deki, Türk futbolundaki Noel Baba'yı söyle bana.
Bana öyle bana anlatma.
Vallahi ben Türk futbolunda dün akşam Şirin Baba'yı söyledim kim olduğunu.
Ben Noel...
Şirin Baba'nın kim olduğunu söyledik.
<laughs> Sana soru sordum. on puanlık bir soru sordum.
Ha, Şirin Baba'yı söyledik.
Noel Baba'yı bana söyle. Türk futbolunun Noel Baba'sını söyle.
Noel Baba yok. Şimdi Türk futbolunda Noel Baba'yı daha bulamadık da bulacağız.
Heh.
Şimdi her kim ki Türk futbolunda kapıdan gire, girmiyor da bacadan giriyorsa Noel Baba. Bir defa Noel Baba sahtekarın önünde gidendir. Çocuklara kötü örnek. Kapıdan girmeyen yok abi, ben bilmiyorum, biliyorsan sen söyle.
Ya hocam Türk futbolunda var mı Noel Baba? Ben biliyorum.
Kim?
Söyleyeceğim birazdan.
Tamam. Şimdi bu herif kardeşim kapıdan girmiyor, bacadan giriyor. Her yıl altı Aralık'ta çocuklara ne bileyim ne oldu da belli değil ki, et mi balık mı?
Adam mıdır?
<laughs> Bacadan giriyor, çocuklara indiriyor. Tamam mı kardeşim? Bu adam tekrar tekrar şu anlaşılması için. Çünkü Sinan benim konuşmamı bölmese ben yaşlı adamım. Noel Baba kadar yaşlı değilim, ona yaklaştım.
Hocam ben yani bir an, bir an evvel futbola dönelim istiyorum ya.
Ha.
Ya bugün mesela Trabzon maçını seyrettim.
Ya bundan daha güzel bak. Ya neyini konuşacağız?
Mourinho'nun
He diyorsun.
Ya
Mourinho'nun maçını seyrettim.
Abi yapma gözünü.
Sinan abi ne olursun ya. Ne olursun ya.
Ya ben futbol konuşmak istiyorum.
Allah aşkına.
Noel Baba'yı konuşmak istemiyorum ya.
Neydi?
Abi ama dinleyelim, saygı
Orta saha defans bütünleşmesi.
Evet, devam edelim hocam.
hocanın sırası. Hoca bitince biz futbola döneriz.
Ben Noel Baba filan tanımam.
Hoca bitsin biz döneriz dur.
Benim bir tane babam vardır. O da şu anda Allah rahmet eylesin, hakkın rahmetine kavuştu. Mezarda hastalıkta yatıyor.
Benimki de öyle.
Ben yemişim Noel Baba'yı.
Ben de.
Bu Hristiyanlar indirsin diye, Hristiyan dinini yanlış kullandım.
Hristiyanlar değil.
Esnaflar, kapitalistler indirsin diye bir tane yalandan yere Noel Baba bulmuşlar.
Kapitalistler. Hocam.
Çocuklara indir kaldır.
Hristiyanları istismar ediyorlar.
Şeyden soruyor, sokuyorlar. Neredeymiş bu? Ee, bak şey, adam ol şeyi de kancası altta olur mu bir adamın ya?
Baba Türk futbolundaki Noel Baba'yı söylesene bana.
Ona ya tanımıyorum dedim kardeşim.
Ya bir dakika.
Hala anlamıyorsun.
Ben söyleyeceğim birazdan.
Söylersin. Sahtekarın tekidir. Hiç sevmem. Noel Baba'yı sevmem.
Noel Baba niye sahtekar?
Abi,
Seveni, seveni de sevmem
Çocuklara hediyeler dağıtıyor ya.
abi bak.
diyorsun.
Çocuklara hediyeler dağıtıyor. Ne güzel ya.
Bu bir algı yönetimi.
Yapma hocam ya.
Bak algı yönetimi. Bunu gören çocuk her sene babasından, dedesinden, annesinden, teyzesinden, amcasından hediye bekler.
Noel Baba mı?
Hediye. Milyonlarca aile çocuklarına hediye alıyorlar ve ve din, Hristiyanlık dini vahşi kapitalizme alet ediliyor.
Ne oldu?
İşte aynı İlhan Cavcav.
otuz yıl oluyor. Ya işte soruyorum sana.
Oo!
Ben,
Noel Baba'yı bulamadın.
Noel Baba yiyen
şimdi bakın.
Buldu bak birdenbire.
cavcavdır.
Bildim bileli. Ben çocuktum. İlhan Cavcav Gençler Birliği Başkanıydı. Ben neredeyse dede olacak kıvama geldim. İlhan Cavcav hala Gençler Birliği Başkanı.
Hocam sen çocukken de mi vardı?
Ya tabii gençlik yıllarında İlhan Cavcav Gençler Birliği Başkanı. Türk futbolunun Noel Babası İlhan Cavcav'dır. Ama İlhan abi, ama İlhan abi farkı vardı.
İlhan Cavcav adama hediye verir mi ya?
Noel Baba hep verir, İlhan abi hep alır.
O alır.
Oo!
<laughs> Tamam mı?
Tabii ya.
İlhan abi kulübün bir lirasını peşkeş çekmez. Anormal yani. İlhan abi iyidir. Noel Baba kötüdür.
Ama Noel Baba.
İlhan abi kapıdan girer. Noel Baba cam, damdan girer. Sonuç olarak ben Noel Baba falan tanımıyorum kardeşim. Benim anlayışımda, fitratımda Noel Baba yok.
Hocam o zaman sen mesela iki kızına hiç hediye almaz mısın yılbaşlarında?
Diyemiyorum. Almam.
Almam.
Hanımına da hiç hediye almazsın.
Almam kardeşim.
Mesela ağaç falan süslemez misin Anadolu Hisarı'ndaki evinde?
Ya hanım yapıyor da hiç yapmıyorum. Çünkü niye yapmıyorum? Ben ya onlar işte bak ne diyorum.
Hanım yapıyor ama.
Vahşi kapitalizme esir olmuş yedi milyar insan var.
Yenilmişler diyorsun.
Ben doğum günü tanımam.
Oo.
Babalar günü tanımam.
Yılbaşı tanımam. Anneler günü sahtekarlıktır.
Sevgililer günü tanımam.
Oo, hadi.
Sevgililer günü.
Sevgililer günü büyük sahtekar, hokkabazlıktır.
Hokkabazlıktır.
on numara.
Noel Baba madrabazdır.
Hokkabazlıktır, bravo.
Doğum
Bak,
on numara ekrana gelsin.
günleri, doğum günü kutlamazsın.
tanımam. Ha kutlarsın, bir yemek yersin ailenle filan.
Numaradan.
Hediye, hediye almayı sevmem. Hediye vermeyi de sevmem.
Ya hiçbir gün böyle sizin evde çam ağacı ya şeyler.
Bak ne zaman hediye alırım biliyor musun? Benim kızım liseyi bitirir, kralını alırım.
Bravo.
Üniversitesinde bilmem ne imtihanını, sınıfını geçer, alırım.
Alırım.
Bir yer TÜBİTAK yarışmasına girmiş, farz-ı mahal. Ödül bir şey yapmıştır, alırım.
Al, alırım.
Ya mesela çocuklar sana dediler ki baba bugün Noel Baba, Noel Baba kılığında gel bizi eğlendir baba çocuklar
Ha.
Ya ne diyorsun ya,
dese yapar mısın?
Ya ben bir şey söyleyeyim mi sana?
Allah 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 Allah.
Ben yaparım, benim kızım bana dese ki baba
Bak şey söyleyeyim, müsaade eder misin? Müsaade eder misin?
Bir dakika bir dakika.
Noel Baba ol de.
Yemini billah ediyorum.
Noel Baba kılığına girerim dedi.
Evet girerim babam, hani bana baba, baba diyecek bana, kızım diyecek ki.
Bak, bak bir şey söyleyeyim mi sana? Yemin ediyorum evde peştemalle dolaşırım.
Evlatlıktan reddederim.
Noel Baba kıyafeti giymem.
Ya hocam şimdi bana Elif diyecek ki.
Nasıl giymezsin ya?
Giymem ya, bu ne ya? Bu sahtekarlık
Hocam.
Bir getirsene Noel, Noel Baba kıyafeti
bu ya.
Hocam bana
görüntüye.
Ya Ertem bu giyilir mi ya?
şimdi bana gelecek Elif diyecek ki arkadaşları geldi Elif'in eve.
Ee?
Baba okulda arkadaşlarımız geldi. Noel Baba kılığına girsen desin.
Noel Baba kılığına gir.
Evet kızım istedi. Yaparım, niye yapmayayım ya?
Senin kılığa girme sen zaten bir dakika kardeşim.
Aa.
İkiniz sıvacı Noel Babasınız.
on bir, on bir, on bir.
Senle Sinan. Sizin Noel Baba kıyafetinize
Vay vay vay.
on bir.
Sen şimdi, aa sen şimdi böyle,
girmenize gerek yok ki.
Ya bak ya dur bir dakika dur.
bir dakika bir dakika sen şimdi böyle olur musun Sinan?
Bir dakika dur. Bir dakika dur.
Sen
Kızım isterse
Bir
böyle olur musun?
diyor.
dakika duruma icabet ediyorum. Bir dakika dur. Ya sen Ertem.
Oo.
Efendim abi.
Ya böyle bir nankörlük olabilir mi ya?
Harbiden kör.
Ne diyeyim Sinan abi?
Ya iki gündür, iki gündür burada kılıçları kuşanmışız.
Neler?
Yürüyoruz, kesiyoruz, doğruyoruz. Hala bizi sıvacı yaptı ya.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ne yani?
Vay Allah'ım be.
Ne yani? Bir dakika ya siz.
Hala, hala.
Bir dakika ya. Siz doğru.
Ahmet, çal İbrahim Tatlıses'in nankör kediyi.
<laughs>
Beyler bak tekrar söylüyorum.
Ahmet,
Sözü
Sinan.
Ahmet.
Kızın derse ki sana
kızım ben hangi?
Çal nankör kediyi Ahmet.
baba. Sinan.
Hocaya nankör kediyi çal.
Sinan.
Nankör kediyi istiyoruz Ahmet.
İstiyorsunuz da bir dakika. Sinan eve kızın arkadaşları geldi. Sinan amca veya baba Noel Baba kıyafetini
Evet.
Böyle olur musun Sinan evde böyle?
giy. Giy bize hediye
Olurum, niye almıyorlar ya?
Böyle.
Çocuğum istedi ya.
hediye al dedi. Kardeşim
Böyle olur musun?
Kızım istedi olurum, niye olmayayım ya?
senin ve Ertem'in kılık kıyafet Noel Baba gibi.
Yapma gözünü seveyim, seni kınıyorum ya.
Siz zaten Türk futbolunun Noel Babalarısınız.
Ya babacığım dinle beni.
Oo!
Sizler bacadan
Ertem'in Ertem'in cevap vermesi
Bir dakika dur.
girmeseniz de sürekli sıvadan yapıp hep ver ateşi, ver
lazım.
Sinan.
coşkuyu, ver şeyi.
Hayır. Herkes pırıl pırıl.
Herkes pırıl pırıl.
Bravo hocam ya.
Bak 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 yanındakine bak bak yanındakine bak.
Hocam yanımdaki var ya yarım saattir Yıldırım
O azman.
En çok kim Noel Baba'ya benziyor?
Demirel, Yıldırım Demirel'le ilgili var ya Y demedi biliyor musun?
O.
Y.
Yok konuştu dün akşam.
Y demedi.
Allah var konuştu.
Kim?
Oo, Yıldırım Demirel yok.
Hayır.
Ben kader birliği yapmışım.
Konuşamadı. Dün çevirdi. Dün
Yıldırım Demirel
Dinle.
lafı da çevirdi
severim.
Dinle.
sonradan.
Erto.
Hayır dedi.
Rasim
Erto ben
Ya kardeşim adamı,
Yıldırım.
ben
adama haksız yüklenmeyin.
Rasim
hoca ben
Nereye haksız
Ozan'ın
hoca bir dakika dur.
yüklenmeyin?
Türkiye'deki tek korktuğu adam.
Haksız yüklenmeyin deme, yanlış
Ben
Ne korkayım
konuşuyorsun.
bir dakika
ya?
Ya bak heriften moran moran madrabası kakıyor bak.
ben hocamın yanında ama hocaya şu andan itibaren şu andan itibaren hocayı altmış iki yirmi ikiye ben de gideceğim.
Yaklaştırsana şu gözlere baksana bak. Nasıl rüya var gözlerde bak.
Şikayeti suç duyurusunda bulunacağım iftiradan.
Doğru. Niye? Ha iftira değil.
Ya iftira attı ya.
Hayır, hayır. Yarın bir gün Noel Baba'yı görürler de saldırırlar diye şiddet unsuru.
Ya sen bana ya sen Abi hoca mı?
Oo, bu ne yahu?
Kim o?
Hoca.
Yok yok.
Ah, <laughs> Ahmet Hoca.
Hoca. Hocam senin Noel Baba yapmışlar hem de altın
Hoca lan.
Ahmet Hoca.
altın sakallı hocam.
Değil ya. Değil bu Ahmet Hoca.
Altın Ahmet
Ahmet Çakar ya.
Ben değilim oğlum o.
Çakar ya, altın
Sensin
Değil ya.
sakallı.
hocam.
Bu,
Oğlum beni benden iyi mi bileceksiniz?
Hocam sensin.
Abi bu, bu, bu Ahmet Çakar.
Yok be abi. Hocam senin gözlerin.
Benim gözlerim öyle değil kardeşim.
Kimin gözleri?
Ahmet Çakar. Fakat makyajlı
Yok abi ne
Kim hocam?
Ahmet Çakar gibi.
yapacağım abi?
Abdülkerim hoca mı?
Bilmiyorum.
Hocam sensin o.
Yok ya.
Bu hayır ben değilim abi.
Vallahi sensin.
Ben yok ya değil. Yok abi.
Ben böyle Noel Baba olma.
Hocam, hocam içerisi söylüyor.
Hayır Noel Baba şekline sokmuşuz da o gözler bana ait değil.
Hocam. Ya sana şimdi evde çocukların söylüyor.
Yapmayın abi öyle şeyler ya.
Baba bir piyes yapalım burada.
Evet. Bak sakın oğlum ben.
Noel Baba.
Ay, sakın ha ben hiç sevmem.
Olma ben olurum. Elif bana söylesek baba böyle böyle dese Noel Baba olurum ben.
Abi senin Noel Baba olmana gitsen zaten Türk futbolunun Noel Babasısın be Sinancığım.
Niye niye ne güzel mi deminden?
Ver ödülü, ver ödülü, ver hediyeyi, indir kaldır.
Vay vay. Vay sana helal olsun biliyor musun?
Niye?
Hakikaten Ahmet hazırladın mı nankör kedi hocaya? Vay be iki gündür senin için kılıçları kuşandık burada.
Bizim bizim evde.
Vallahi hocam ya burada haklı.
Kılıçtan geçiriyoruz. Vay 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 vay.
Hocam Sinan Engin ve Ertem burada haklı. İki gündür yemin ediyorum ben arka ya,
Gördün mü Ertem? Gördün değil mi?
Ya.
yaptıkları dostlukla gurur duydum. İki gündür indir kaldır. Ben senin için adliyeyi karıştırdım hocam. Savcı hakim tanımadım.
Şu an adliye karışık biliyor musun? <laughs> Şu an karıştı.
Karıştı.
Ben orada oturuyorum ya
Niye?
Şu an adliye karışık.
Çağlayan yıkılıyor.
Niye? Ya tabii.
Rasim karıştırdı.
E karıştırmadık mı?
Her yer kimin nereye gittiği belli değil. <laughs> Neresi karıştı Rasim?
Hocaya yakışıyor ama değil mi Sinan abi?
Karıştı baba.
He? Hocam bu ya?
Baksana Noel Baba olmak yakışıyor.
Hocam bu.
Bence Ahmet Çakar gizli bir Noel Baba hayranı.
İyi de ben şunu anlamadım. Niye beyaz sakallı değil de altın sakallı yaptınız? Bu böyle asortik Noel Baba mı? Bu ne ya?
Hatta ağırını söyleyeyim mi?
Söyle hocam.
Asortik Noel Baba.
Ağırını söyleyeyim mi? Şimdi bak psikolojik olarak aslında Noel Baba'nın sapık olduğunu düşünüyorum.
Hayda.
Bu ne ya? <laughs> Hocam bu ne ya? Ben sevmedim
Ne olduğunu...
Ey Türk gençliği!
bunu.
Bak Müslüman demiyorum.
Ben hiç...
Ben burada dini kullanmayı düşünmem.
Tabii tabii tabii.
O...
Hristiyan aleminde kapitalizmi, vahşi kapitalizm uğruna ortaya çıkartılmış yaşlı başlı, dede gibi görünen aslında içinde sapık duygular beslediğine inandığım bir adam kapıdan değil de bacadan girerek çocuklara Hristiyan aleminde altı Aralık'ta hediyeler vermektedir. Hristiyanlık dini çakalların aleti olmuş ve inanılmaz ivme kazanmıştır.
Tabii tabii.
Tıpkı sevgililer günü gibi, tıpkı yılbaşı hediyeleri falan gibi.
Ya hocam herkese saygılı ol.
Ben bu işleri sevmem.
Bırak onlar öyle yaşıyorlar.
Noel Baba'yı sevmem.
Biz böyle yaşıyoruz.
E tamam da biz istemiyoruz kardeşim.
Noel Baba'yı seveni de sevmem.
Biz hocam...
Ya hocam ayıp ya.
Ama Hristiyanları da burada yani Hristiyan kardeşlerimizin hakikaten inancı ayrıdır.
Hocam vallahi ayıp ediyorsun ya. Ertem.
İnanmasın ki.
Bu
Hayır.
Tabii
kapitalizm ya.
Hristiyan.
Bu, bu
aynen öyle.
Ertem.
materyalizmle ilgili bir şey.
Doğru.
Ertem.
Yoksa Aziz Nikola da kıymetli bir
Hocam.
Kardeşim biz
Hristiyan din adamıdır.
Abi biz.
Hristiyanlık dinine laf mı ettik?
Hocam ayıp ediyorsun ya.
Senin en yakın dostları hep Hristiyandır.
Hristiyanlık dini bir. Kimin gurur
Hocam bir şey söyle.
Yani
duyarım, ne var bunda?
Hocam, hocam.
peki onu diyorum yani, yanlış anlamasınlar yani
Ortodoksu vardır, Protestanı vardır,
Hocam.
Ermeniler.
Hocam bu konu.
Katolik, Musevi vardır. Anlasın ya.
Ya yanlış
Ama bu iyi
Hocam.
anlamasınlar seni.
adam değildir kardeşim.
Noel Baba uydurmadır.
Hocam bu konu. Bu konu güzel bir konu değil. Ben bu akşam Eskişehir'i kutluyorum. Müthiş bir galibiyet aldı.
<laughs> Ya Sinan abi ya ne olur ya.
Hakikaten Eskişehir bugün.
Defans
Bak kardeşim.
Abi
orta saha bütünleşmesi nasıl?
Sinan, bak Sinan.
harika ya.
İçerideki arkadaşlar rica ediyorum. Beni beni ben yaptınız da ben Noel Baba'yı...
Hocam geyik.
Şimdi Sinan'a bir Noel Baba kıyafeti giydirin.
Sakın ha, sakın ha.
Futbol Federasyonu'nun üzerinde böyle kulüplere pırıl pırıl hediyeler dağıtsın böyle. <laughs> Tamam şeyden çıkartıp. Neydi o, kova mı?
Evet, çuval, çuval ondan.
Sepet mi? Sepetten Sinan abinin şey çıkarsın. Pırıl pırıl hakemlere, federasyona, kulüplere pırıl pırıl çocuktur.
Sakın Ahmet, akıllı ol. Federasyonu mu?
Herkese ya. Bu akşamı saymıyorum tabii. Bu akşam adamsın.
Vay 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 Ertem. Ya Ertem cumartesiden beri Ahmet, cumartesiden beri söylediklerim bir kaset
Ben hiç...
İki gündür doğradı, iki gündür doğradı.
yapsana hocaya verelim. Akşam giderken falan seyret.
Ahmet Hoca.
İmka, imkanım olsa.
Doğramadım ben. Neyse.
İmkanım olsa.
Neyse konuşmayacağım. Sizle ilgili Noel Baba ile ilgili de e artık bu, bu adama yaşlı başı yaşından başına hürmeten fazla saygısızlık yapmak istemiyorum.
Söyle söyle. Söyle söyle. Yaşına başına hürmeten diyor.
<laughs> Mesela niye bacadan girer hiç
Hocam.
Kaç yaşında bu ya?
düşündünüz mü?
He?
Bak. <laughs> Sinan abi bak.
Oo!
E deminki ben değilim o zaman. Bu ben sen deminki ne?
Ne? Hayır, onda bıyık
Evet, deminki.
Deminki ben sen bu ne?
yok. Bıyık yoktu demin. Deminkinde bıyık vardı, bunda bıyık yok Ahmet hocam.
Bu tam...
Ulan bu çok tehlikeli bir Noel Baba bu, biliyor musun?
Yok yok ya Allah ya. Evet.
Abi bir şey soracağım sana. Ahmet Hoca'yı Çakal Carlos gibi yaptınız ya.
Ne yaptın ya?
Her hafta kılıktan kılığa sokuyorsunuz. Geçen hafta Haydar Dümen, ondan evvel Uzaylı, ondan evvel şimdi Noel Baba. Ne yapıyorsunuz abi ya?
Ben Ahmet Hoca'ya
Ertem yapmayın ya.
E şimdi sen niye hayır diyorsun Sinan?
Neye hocam?
ben Ahmet Hoca'ya katılıyorum.
Türkiye, Türkiye şimdiye kadar Türk futbolunun Noel Babalarını televizyonda izledi. Sen ve Ertem'i. Fakat ben diyorum ki ikiniz de Noel Baba kıyafette soksun. Elinize de birer sepetin içine hediyeler. Türk futbolunda hediyelerinizi dağıtın.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Şimdiye kadar yaptığınız gibi.
Be, hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Niye kızıyorsunuz?
Bakar mısın? Bir bana bakar mısın?
Niye?
Gözlerimin içine bak Ahmet hocam.
Bakıyor sevgiyle buyurun.
Ben sana ne yaptım? Hiç ağzımı açmadım bak, tek kelime konuşmuyorum.
Benim günahım ne mi diyorsun?
He?
Benim günahım ne mi diyorsun?
Evet, ben ne yaptım?
Doğmuş olman.
Doğmuş olmam. Bu kadar mı sıkıntılıyım hocam?
Estağfurullah.
Hocam bak sen.
Şey, evet.
Bak nasıl çocuklara gel gel yapıyor görüyor musun?
Hocam ya Allah Allah ya ne demek
Tam nasıl gel gel yapıyor.
Niye be?
ya? Nasıl bir laf o ya, çocuklara gel gel.
Hayır.
Ya hocam gel diyecek tabii.
Ha, dediği doğru ama.
Hayır, hayır. Çocuklar yani Noel Baba nasıl çocukları kendine kilitliyor müziğiyle, kılık kıyafetiyle. Babalara baskı yapsın, vahşi kapitalizm sömürülsün. Halk.
Katılıyorum sana.
Bir Deniz'i görelim. Deniz Sever bekliyor yine.
Aynen öyle.
Deniz Sever'i görelim.
Deniz Ben müsaade ederseniz,
Bir reklamımız var. üç üç dakikalık bir reklamımız var.
müsaade ederseniz Ömer'e veriyorum babayı.
Derken hocam.
Baba gidiyor.
Efendim?
Babanız gidiyor.
Evet.
Kim babası? Benim babam falan değil hocam.
Babanız kardeşim bu gidiyor.
Ee,
Benim babam falan değil hocam.
Noel
Biz kahve molası veriyoruz.
Aynen.
Baba.
Bir dakika, bir dakika.
Kahvem boşalmış gerçi ama kahve istiyorum.
Bak adamsa bir dakika kahve içirelim mi?
<laughs>
Hocam yapma. Evet, e, kahve molası üç dakika sonra e, bu gece çok konuşulacak.
Yılın haydası da var.
Yılın son programında, yılın son programında inanın hani sosyal medyayı yıkacağız gibi gözüküyor.
Yılın haydası.
Çünkü T T olduk şu anda da sevgili seyirciler.
Yarılacaksınız.
E, derin futbolda yılın enleri hashtagine hadi bakalım göndermeye başlayın. E, sizleri bekliyoruz. Bizlerden ayrılmayın. Noel Baba'dan bahsediyorduk. Ahmet Çakar Noel Baba adam değil dedi. Sevmiyorum dedi. E, ve İlhan Cavcav'ı, Gençler Birliği Kulübü'nün çok değerli saygın başkanı İlhan Cavcav'ı Noel Baba'ya benzetti.
Noel Baba hokkabazdır dedi.
Sevgili seyirciler, hokkabazdır demedi ya.
Dedi ya.
Ama kimin için?
Demedi ya, hokkabaz dedim mi ya?
Noel
Kimin için?
İlhan
Madrabaz dedi.
Baba için. <laughs>
Cavcav için.
Madrabaz.
Hayır, Noel Baba için.
Öyle.
Hayır,
Madrabaz
Noel Baba.
hayır. Bir dakika usul hakkında.
dedi ya.
Noel Baba'ya dedi.
Bir dakika.
İlhan, İlhan Cavcav iyidir.
Ya Noel Baba'ya.
Noel Baba hokkabazdır. Adam olsa kapıdan bacadan değil kapıdan girer dedim.
Hayır.
Evet.
Ya İlhan Cavcav hokkabaz der mi Ertem
Tamam.
Ulan niye söylüyorsun?
ya?
Evet, özür dilerim, ben yanlış anladım demek ki.
İlhan abi öyle şey der miyim ya?
Lütfen Ertem İlhan Cavcav'dan özür dile.
Çok da severim onu.
Hayır, hayır, ben senden özür diliyorum. Seni yanlış lanse ettim bu konuda.
Estağfurullah, estağfurullah.
Çünkü e, biliyorsun sen sürekli bu konularda pot kırdığın için <laughs> Rasim.
İlhan Cavcav hayatında şike, teşvik bu işlere bulaşmamış bir adamdır.
Ertem. Ya Ertem. Abi normal normal konuşamaz mısınız ya?
Pırıl pırıl. Pırıl pırıldır.
Hani normal konuşamaz mısınız arkadaş?
Pırıl pırıl.
Yani ille ille birine adam mıdır, madam mıdır?
Şike, teşvik yok.
Ya normal niye normal konuşmuyorsunuz hep?
Bir dakika. Noel bir dakika.
Hep çakmak zorunda mısın insanlara ya?
Sor, bir soru sorabilir miyim sana?
Ya bir insan gibi konuşun ya.
Yani Noel Baba'ya bile çaktınız ya.
Soru sorabilir miyim? Noel Baba
Ya Noel Baba adam değil, öteki adam değil. Buna şeydir, sahtekardır bilmem.
<laughs> ya
Ya normal bir konuşun be kardeşim, ayıp Ya oo.
Noel Bir dakika. Bir dakika ya. Noel Baba hokkabazdır dedi.
Nereye düştük ya? Kim dedi ya?
Hoca.
Hiç.
Ben de deyince İlhan Cavcav hokkabazdır
Dedim. Dediğimin arkasındayım.
Ya ayıp ama ya hocam ya.
anladı. Bir dakika İlhan Cavcav.
Noel Baba'dan seni şimdi mahkemeye versen olacak.
Sana bir soru, sana bir soru sorabilir miyim?
Ha olabilir bak, yarın bir gün
Uzmanlık alanı. He?
Noel Baba seni mahkemeye versen olacak.
Noel Baba mahkemeye verebilir, verebilir.
Ya Sinan Engin Noel Baba diye biri yok. İlhan Cavcav hokkabazdır dedi.
Nasıl Noel Baba'yı yok?
Yanlış söyledi. Ben de dedim ki İlhan Cavcav dedim hayatında teşvike şikeye karışmamış bir adamdı dedim.
Sinan abi biraz dik oturabilir misiniz?
Onu diyorum diyor. Anladın mı?
Evet. Evet peki.
Sinan Engin yorumlasın bunu.
Sevgili seyirciler.
Elleri
Can I be your super?